Kur'an'da sünnetullah da değişmeye bulunmayacağı belirtiliyor. Yani Allah'ın kainattaki kuralları işliyor ve buna göre sebep ve sonuç ilişkisi var. Peki duayı bu sistemde nereye yerleştireceğiz? Yani duanın neticesi olarak Allah bu sünnetullah'ta değişiklik yapmaz mı? O da sünnetullah'tır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, hastalanıyor, ilaç kullanıyor. İlaç kullanmak kadere aykırı değil mi? Peygamberimiz diyor ki o da kaderdir. Yani Allah ilaç kullanırsan o zaman bir ölçü koymuş, ilaç kullanırsan başka bir ölçüye göre, kullanmazsan başka bir ölçüye göre. O ölçünün adı da kader, bu ölçünün adı da kader. Allahü Teala dua edersen bir ölçü koymuş, etmezsen bir ölçü koymuş. O da Allah'ın sünneti, o da kanunu.